Kainatın Rabbi olan Allah'tan insanlığa ultimatomdur. Allah'ın antlaşma elçisi aracılığı ile bizlere ulaştırdığı insanlığa olan son mesajını iletiyorum sizlere. Bu bir teslimiyet çağrısıdır. Allah'ın tüm peygamberleri bu dünyaya geldi ve tüm kutsal yazılar iletildi. Allah'ın peygamberleri tarafından iletilen tüm mesajların arındırılıp tek bir mesajda birleştirilmesinin ve bundan böyle Allah'ın kabul ettiği tek dinin teslimiyet olduğunun duyurulmasının zamanı geldi. Teslimiyet, Allah'ın mutlak otoritesini tanıdığımız ve tüm güce sahip olanın yalnızca Allah olduğuna, ondan bağımsız başka hiçbir varlığın herhangi bir güce sahip olmadığına dair sarsılmaz bir kanaate ulaştığımız dindir. Böyle bir farkındalığın doğal sonucu, yaşamlarımızı ve tapınmamızı mutlak bir şekilde yalnızca Allah'a adamaktır. Bu, tüm kutsal yazılarda ilk buyruktur. Ali İmran Suresi on sekizinci ayette der ki, Allah şahitlik eder ki ondan başka Allah yoktur. Melekler ve ilim sahipleri de böyle şahitlik ederler. Gerçekten ve adil bir şekilde O mutlak Allah'tır. Onun dışında Allah yoktur. Kudretlidir, en bilgi olandır. La ilahe illallah. Her din bidatler, gelenekler ve sahte putperest doktrinler tarafından bozulmuş olsa da her dinde teslim olanlar olabilir. Bu teslim olanlar toplu olarak Allah'ın kabul ettiği tek dini teşkil ederler. Yalnızca Allah'a adanmış olan ve Allah'ın yanına hiçbir put yerleştirmeyen tüm teslim olanlar Allah'ın ebedi krallığına tekrar kabul edilirler. Gerçek teslim olanların bir ölçütü, onların Kur'an'da itiraz edebilir hiçbir şey bulmayacak olmalarıdır. Son ahitin gelişiyle birlikte Allah'ın dünyaya mesajı artık tamdır, eksiksizdir. Allah'ın bir ve tek dini teslimiyet, diğer tüm dinlere hakim olacaktır. Yahudilik, Hristiyanlık, Hinduzim, Budizm ve İslam dahil bugünün bozulmuş dinleri basitçe ortadan kaybolacak ve teslimiyet galip gelecektir. Bu bir insanoğlunun veya bir insan topluluğunun hüsnü kuruntusu değildir. Bu Allah'ın dokunulmaz yasasıdır. Ve ilan edildiği gibi kainatın Rabbi olan Allah'a övgüler olsun.